Dalgın gözlerle bakıyordu etrafa. Kendine gelmeliydi artık. Ne yaptığı belli değildi. Yeni uyanmıştı. 7/24 annesini düşünmeyi bırakmalıydı artık. Yataktan kalkıp üstünü giymeye başladı. Sonra banyoya doğru yol aldı. Kendi banyosuna göre ne kadar temiz ve ferah bir banyodaydı. Saatine baktı, çoktan öğlen saatleri geçmişti. Daha ilk günden işe geç kalmıştı. Hemen koşarak ayakkabılarını giydi, dükkan anahtarını aldı ve evden çıktı. Binanın önüne gelince bir anda en yakın dostunun arabasını da ona bıraktığını hatırladı. Hızlı adımlarla eve geri dönüp arabanın anahtarlarını aldı ve tekrardan aşağıya indi, arabaya bindi. Arabayı çalıştırdı. Son sürat kendini ara sokaklara bıraktı. Dükkana bakıp içinden söylendi. Arabanın kontağını kapatırken. Dükkan çoktan açılmıştı. İyi de kim açmıştı ki bu dükkanı? En yakın dostu sadece Cem'e bırakmış olmalıydı anahtarları. Dükkanın kapısını açtı ve içeriye adımını attı. İşte o an ilk görüşüydü onu. Ta gözlerinin içine bakarak şaşkınlıktan dili tutulmuştu. Kimdi bu kız? Yeşil gözleri ve uzun saçları vardı. Saçları siyahtı. Sesi titreyerek selam diyebildi sadece. Yeşil gözlü kız Cem'in gözlerinin içine bakarak cevap verdi. Selam. Cem yine sesi titreyerek ben Sancak'ın arkadaşıyım ve bu dükkan şu an bana ait. Sancak bana senden hiç bahsetmedi dedi. Kız Cem'e bakarak ben buranın çalışanıyım. Bu süreç boyunca sana yardımcı olacağım dedi. Sevindi Cem. Kalbi çok hızlı atıyordu. Hava almak için dükkanın dışına çıktı, etrafa bakındı. Ve ani bir fren sesi duydu. Kafasını yola çevirdiğinde beyaz Honda Civic'in içinden kendisine uzatılan silahı gördü. Arkasına bakmadan koşmaya başladı. Honda Civic'in içindeki adamlar onu kovalamaya başladı. Cem tam dükkanın önünden ayrılırken o kızla göz göze geldi. O 2 saniyelik bakışı ona yıllarca yeterdi. Sokağın köşesinden döndü, yokuş yukarı koşmaya başladı. Adamların nefes sesini duyuyordu. İstinat duvarının üstüne çıkıp kendini 2 metreden aşağı bıraktı.
Ayaklarını hissetmiyordu. Siyah uzun saçlı adam yukarıdan ateş etti Cem'e. Kurşun bacağına saplandı ve olduğu yere yığıldı. Dalmıştı yine hayallere. Gözleri bulanıklaştı ve görmemeye başladı. Annesi geldi gözünün önüne. O çok özlediği annesi.